Flörtün ya da hayatında bir süre bulunmuş olan kişi kendi duygularını sana karşı dramatize ediyorsa, yani normalde bir şeyler var ama bunu abartılı bir şekilde sana anlatıyorsa, ben seni çok seviyorum, niye benim yanımda olmuyorsun en zor zamanımda gibi. Yani hani e, sen o gün işe gitmek zorundaydın ya da gidemedin, bir şeyler yaptın ama sana bir suçluluk psikolojisi yüklüyorsa, ben sana çok değer veriyorum, ben seni çok seviyorum, çok özlüyorum ama sen bunları yapamıyorsun, istediğim şeyleri gerçekleştiremiyorsun tarzında dramatize edilen ilişkilerde karşı tarafın ciddi anlamda bir problemi olabilir. Sadece bu da değil, ona yaptığı bir hata konusunda konuştuğunda aşırı derecede yükselmelere geçiyorsa ya da çok suskunluğa giriyorsa ve eleştirilmeyi asla kaldıramıyorsa, mesela çok çocuksu konuşuyorsun, ortamda çok saçma sapan tavırlara giriyorsun, hemen böyle gülüyor, geçiştiriyor ya da abartılı tepki veriyor. Sonrasında sen tekrar benzer şekilde bir şey söylediğinde bir anda sana yükseliyor. Yani dengesiz cevaplar, ne yaptığını bilmez hareketler, sürekli girdiği ortamlarda öne çıkmak arzusunda olmak, arkadaş ortamlarında en çok sevilen kişi olmaya çalışan birisiyle karşı karşıyasan aslında histrionik kişilik bozukluğuna sahip birisiyle bir ilişki yaşamış olabilirsin. Ben Ceylin Akçalı, yıllardır sizlere ilişki ve yaşam koçluğu yapmaktayım. Bu videoda size histrionik kişilik bozukluğundaki insanların ilişki hayatlarında nasıl davrandıklarına dair konuşacağım ve onların aslında bunları bilerek yapmadığını, nasıl psikolojide olduğunu daha iyi anlamanızı sağlayacak bu video. Bunu size en basitleştirilmiş haliyle, yani teorik olmayan haliyle anlatacağım ki sizin yaşadıklarınız üzerinden örnekler verebilirim bu konuda. Siz de kanalıma abone olarak bir sonraki videodan haberdar olabilirsiniz. Zili açmayı unutmayın. Beni kanalda abone olarak desteklemeniz çok önemli benim için. Haydi o zaman videoya geçelim. Bu kişilerin en belirgin özelliklerinden bir tanesi kendilerini sürekli olarak odak noktası haline getirmektir. Bir ortama girdiklerinde özellikle arkadaş gruplarında çok daha fazla sesinin yüksek çıktığını görebilirsin. Ya da dikkat çekebilmek için farklı tarzda kıyafetler giyebilir ya da farklı şekilde öne çıkmak için bilgilerini abartılı bir şekilde anlatabilir. Bu özellik varsa bu cepte. İkinci özellik, bu tarz insanlar genelde duygularını aşırı derecede yaşarlar. Yani mesela bir şeyden korkuyorsa çok korkuyor. Bir şeyi çok seviyorsa aşırı seviyor. Yani hani sen diyorsun ki ben bu kadar sevgiyi hak ediyorum. Aşırı seviyor beni. Yani hani bana kıyamıyor. Çok üstüme düşüyor. Mesela bu da. <laughs> Ya da mesela sen bir konuda onun kalbini kıracak bir şey söyledin, aşırı tepki verir. Yani hani sen bana nasıl bunu söyledin? Yani sen nasıl ya? Hani böyle abartılı, aslında çok ufak bir şey söylemişsindir. Yani abartılı tepkiler yine belirgin özellik. Üçüncü özellik aniden değişen ruh halleri. Yani bir bakıyorsun çok mutlu, çok hareketli, her şey çok yolunda. Sonra bir anda en ufak bir şeyde, ufacık bir konuda hemen Sinirli, agresif ya da tamamen sessiz, sakin bir hale, ilk hallerinden bambaşka bir hale dönüşebilirler. Dördüncü olayda ise mesela ilişkinizi yaşıyorsunuz, seni aşırı derecede kıskanıyor ve kısıtlamaya çalışıyor. Ama seni kaybetmek de istemediğinden dolayı olayı dramatize ederek seni duygusal manipülasyona sokuyor. Bak ben seni kıskanıyorum, tamam bak aşırı tepki verdim, aşırı kıskandım ama çok sevdiğim için yapıyorum. Yoksa yani çok sevmesem niye böyle şeyler yapayım ki zaten? En azından dikkat etsem. Sen yine bir şekilde tolere etmeye çalışırsın. Biraz alıştırırsın belki durumları ama yine de sana karşı kıskançlıkları abartılıdır. Senin hesabını full böyle gözetleyip stalklayabilir ve sonrasında kimi takip ettin, kimi takip etmedin, kiminle niye konuştun, konuşmuş olabilir misin, WhatsApp'ta niye çevrim içiydin? Sana bu soruları da soruyorsa histrionik kişiliğe daha da yaklaştık demektir. Bir başka olayımız, bir başka belirtimiz ise sen mesela şu konuyu yapamıyorsun, başaramıyorsun, iyi değilsin dediğin herhangi bir konuda eleştiriye asla açık değil. Hemen kendisini açıklama ihtiyacı duyar. Der ki hayır yapabiliyorum, saçmalama, sen bilmiyorsun beni. Ben hallederim, ben neler yapıyorum o. <laughs> Asla eleştiri istemez ve eleştirilerine karşı tezler üretmeye devam eder. Seninle bir konuda saatlerce konuşabilir. Yeter ki kendisini haklı çıkarabilsin. Mesela seninle bir yere gittiğinde daha fazla dikkat çekmeye çalışabilir. Özellikle sen onu belirli tarzda kıyafetlerde görmek istiyorsan sırf senin dikkatini çekmek için normalde tarzı olmadığı halde o kıyafetlere gelebilir. Tarzı olmadığı halde seninle bazı yerlere gidebilir. Yani normal hayat akışında yapmadığı şeyleri sırf senin gönlünü fethedebilmek için yapabilir ve o kılığa bürünebilir. Resmen bu kalemun gibidir. Yani sen dersin ki ama bana ayak uyduruyor çok iyi falan ama sonrasında dönüp en ufak bir tartışmanızda ben senin için oralara kadar gittim diyebilir. Çünkü aslında bunu isteyerek yapmıyor. Sırf senin ilgi odağında olabilmek için yapıyor. Aynı şekilde arkadaş ortamını senin için yok edebilir. Ailesini senin için silebilir. Tabii herkes bunu yapmayabilir ama e, yapan bir kesim de var histrionik kişilik bozukluğunda. Yani e, senin için her şeyi göze aldım, ailemi rest çektim, arkadaşlarımı rest çektim. Niye? <laughs> Niye arkadaşlarım çok mu sevmiyordu beni? Niye? İlgi çekmeye çalışıyor. Yani senin için feda ettiklerimi gör. Ben bu kadar çok seviyorum seni. Senin için her şeyi yaparım. Senin için dağları delirim, bilmem ne yaparım. Sırf sen ona daha fazla ilgi duy, sırf sen onunla daha çok ilgilen diye sana yoğun bir baskı yapar ve duygusal manipülasyona geçer. Sen de dersin ki daha fazla değer verdiğimi göstermek zorundayım. O kadar değer veriyor ki bana, ben de ona bunu yapmalıyım. Çünkü yani başka hiçbir kimse bana böyle davranmadı. Ben de onun için bir şeyler yapmalıyım. Hayır canım.
Manipülasyona uğruyorsun. Ve karşındaki insan sana bu manipülasyonu yaptığının farkında değil. Yani histrionik kişilik bozukluğundaki kişi sana neler uyguladığının çok da farkında olmayabilir. Bazen kasti şekilde yaptığı şeyler vardır ama sonrasında bir şekilde sana bunu söyler. Ben senin için böyle böyle yaptım. Yani kasti yaptığı şeyleri kendi sana ağzıyla söyler ama diğer aslında senin hayatını çok büyük denli etkileyen olaylarda sana yaptıklarını asla kabul etmez. Seni arkadaşlıklarından uzaklaştırmıştır. Seni en sevdiğin arkadaşlarından, belki en sevdiğin olaylardan, işten uzaklaştırmıştır, okuldan uzaklaştırmıştır ama sana şey demez. Benim yüzümden uzaklaştın demez. Anlatabiliyor muyum? Benim için fedakar oldun demez. Sen işte zaten oraya gitmek istiyordun. Sen zaten o arkadaşlarınla görüşmek istiyordun. Seni suçlamaya devam eder ve sen böyle bir pişmanlık hissedersin. Hani ben hani onun yaptığı her şeyi görmezlikten gelebiliyorum ama o benim en ufak hatamda bana aşırı derecede parlıyor ve daha fazlasını yapmamı istiyor. Asla doymaz. Yani sen bir şey yaptın, daha fazlasını ister senden. Onu da yaptın, daha fazlasını ister. Çünkü en çok onun ilgi odağında olmalısın. En çok o da senin ilgi odağında olmak zorunda. Böyle hissettirir sana ve ilişkinizi uzun süreçli olarak eğer ki kimse çevrenizde yoksa, herkes uzaklaştırmışsanız eğer yaşayabilirsiniz. Ama ve lakin birileri bu ilişkiye darbe vurabilir. O da nasıl olur? Mesela bir şekilde yakın arkadaşınla görüştün. Sen onunla nasıl görüşürsün? Kıskançlık krizlerine girebilir. Yani senin ilgi odağın en ufak bir şekilde bir yere kaydığında bundan çok büyük rahatsızlık duyacaktır. İlişkisini tehdit altında hissedecektir. O yüzden de sana çok büyük tepkiler, çok büyük dramatize edilmiş öfkeler ve duygular besleyecektir ve bunu sana çok ciddi şekilde yansıtacaktır. Artık sana nazı çok büyük oranda geçtiğinden dolayı ilişkinizi yaşadığınız bu süreç içerisinde daha büyük tepkilerle karşı karşıya kalmaya hazır ol. Eğer ki kendi canı yanarsa senin canını yakmaktan korkmayacaktır ve bunun içinde elinden geleni ardına koymayacaktır. Sonrasında senin canını yaktıktan sonra çok büyük pişmanlık duyacaktır. Çok kötüyüm. Ben seni çok özlediğim için yaptım. Çok sevdiğim için yaptım. Ben aslında sana zarar vermek istemedim. Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Bu sevgi değil. Bu sana çok büyük bir bağlılık var, evet, ama seni bir takıntılılık haline getirmiş ve aynı zamanda senin ilgini kazanmak için farklı bir kişiliğe bürünmüş olduğunun çok büyük bir belirtisi. Bunu dediğim gibi kasti şekilde yapmıyor. Peki neden böyleler? Neden böyle şeyler uyguluyorlar karşılarındaki insana? Bu tarz insanların aslında geçmişlerine baktığımızda şunu görebiliyoruz. Aile hayatları düzgün bir şekilde görülebilir. Mesela annesi babası vardır, güzel aile içerisindedir ama o görülmeyen çocuk olmuştur. Bu birinci sebep olabilir. İkinci sebep, anne ya da baba çocuğa aşırı derecede ilgisizlik göstermiş olabilir ve çocuk onun dikkatini çekebilmek için sürekli onun hani ya evet sen çok iyi bir çocuksun, sen harikasın diyebilmesi için ömrü boyunca çabalamış olabilir. Özellikle çocukluk döneminde çok çabalamıştır. Artık bunu, bu çabayı ilişkide sana karşı göstermiş olabilir.
Üçüncü sebebimiz şu olabilir. Mesela baba komple evden gitmiştir. Sadece anneyle kalınmıştır ve baba figüründe olmaya başlamıştır. Ya da babası vefat etmiştir ve kendisini o güçlü sıfata koymaya çalışmıştır. Ama içindeki o çocuksu ruhu gösterebileceği ve tamamen ilgi odağı olabileceği, çocuklaşabileceği birisini aramaktadır. O yüzden de sana karşı bu kişilik özelliğini gösterebilir ama zaten ailesine karşı da, yani annesine karşı da gösteriyordur. Diğer bir sebep, aile kayıplarından annesini kaybetmiş olabilir ya da annesi kendisinden uzaklaşmış olabilir bir şekilde ya da iki tarafı da kaybetmiş olabilir. O yüzden aşırı derecede övülme, gurur duyulma ihtiyacı vardır bu tarz insanlarda. Dikkat çekme çabası tamamen görünmeyen bir çocuk olmuş olmasından kaynaklanmaktadır. Yani insanlar onunla gurur duysun, ona aferin desin, çok güzel başardın desin, alkışlasın diye çocukluk dönemlerini geçirmiş ve gençlik dönemlerinde de arkadaşlıklarına bunu sağlamış. Yani arkadaşlıkları onunla gurur duysun diye onların dikkatini çekebilmek için normalde olmadığı bir karaktere bürünmüş olabilir. Mesela tehlikeli işlere girebiliyor bu tarz insanlar. Arkadaşları sırf onu pohpohlasın diye, aa çok iyi, çok başardın diyebilsin diye yapmayacağı şeyleri yapabilir ve çok tehlikelidir. Eğer ki birazcık daha olgunlaşma dönemine girmişse, o tehlikeli arkadaşlıklardan da uzaklaştıysa artık bu başarı güdüsünü ve karşı taraftan o gurur duyulma ihtiyacını ilişkisindeki insandan ister ve bundan beslenir. Yani o tamamen ruhuyla bu durumdan besleniyor. Sen ona mükemmel, harikasın, sen tam sevilmeye layık bir insansın dediğinde ya da en ufak bir ışık tuttuğunda flört döneminde dahi bir anda sana tak diye bağlanabilir ve tamamen bütün bakış açısı sen olabilirsin. Yani sen bir target, yani hedef haline gelebilirsin. Bu demek değil ki sana aşık değil, sana hiç sevmedi demek değil arkadaşlar. Bu sadece sağlıklı bir ilişki yaşamak konusunda karşı tarafın çok da sağlıklı olmadığını ama bunu senin sayende değiştirebileceğini söylemek de mümkün. Yani karşındaki insanın böyle olduğunu bilerek, bu belirtileri görerek onunla ona göre irtibata geçersen, bir şekilde onu kontrolün altına almaya çalışırsan ya da ilişkide nasıl olması gerektiğine dair doğru yönlendirmelere sahip olursan, sen yani daha sağlıklı bir şekilde yönlendirebilirsen sağlıklı bir ilişkiniz olur, sağlıklı bir evliliğiniz de olur. Ama tehlike potansiyelleri vardır. En ufak bir ayrılmayı kaldıramayabilirler, reddedilmeyi kaldırılmayabilirler. Aynı şekilde sen ona hiç beğenmediğin bir şekilde tepki verdin ve o tepkiyi kaldıramayabilir ve bunu ömrü boyu unutmayabilir yani. O yüzden çok hassas davranılması gereken kişilerdir ve kendisi kaybetmeye gelemez. Kaybetme korkusu aşırı derecede yüksektir. Hemen ağlama krizleri, işte kapında bekliyorum, kapındayım, ölüyorum, bitiyorum tarzında söylemleri mevcut olabilir ve dediğim gibi eğer ki ona karşı yoğun bir sevgin yoksa, illa onunla olmak istemiyorsan bu insandan uzak durmanı tavsiye ederim. Çünkü hayatına ciddi anlamda zararlar verebilir. Çünkü bu insanlar eğer ki sevdiği insanı kaybederse, yani ya da o kafasında evlilik boyutuna koyduğu insanı kaybederlerse gözleri döner, Ve ne yapacağı asla belli olmaz ve sana ciddi anlamda zararlar vermekten de korkmaz. Bu işin içinde ne olursa olsun bu olaydan, bu düşüncelerden kimse onu vazgeçiremez. Ailesi dahi, annesine dersin bak işte şöyle şöyle yapıyor falan dersin ama annesi dahi ona müdahil olamaz. Çünkü annesini de dinlemiyor zaten. <laughs> O yüzden çok zorlayacak bir şekilde devam etmektedir. Bu insanlar evet üzücü ama yaşayanlar var. Kadınlarda da var, erkeklerde de var. Kadınlarda da daha çok bununla birlikte borderline da görünebiliyor. Aynı şekilde erkeklerde de bununla birlikte narsizm de gözükebiliyor. Yani aynı anda birden fazla kişilik bozukluğuna sahip olabiliyorlar. Bu tarz insanlar, yani histrionik kişilik bozukluğundaki insanlar görsel anlamda da dikkat çekmeyi çok sevdiklerinden dolayı bir anda farklı değişimlere girebilirler. Ya da genel anlamıyla dışarıdan bakıldığında çok cool, çok mükemmel gözükebilir. Ya da tam tersi karakter ya da yaptıkları iş anlamında kendilerini en iyi şekilde göstermeye çalışabilirler. Ama içlerine girdiğinde, gerçekten hayatlarının içinde bulunduğunda aslında o kadar da mükemmel olmadıklarını görebilmen mümkündür. Evet, bu videoyla belki bazılarınız bir şeylerin farkındalığını yaşayacak ve hayatlarında bazı şeyleri değiştirecek. Histrionik kişilik bozukluğuna sahip olan insanlarla uğraşmak evet zor ama seviyorsan bunu aşabilirsin. Eğer sevmiyorsan kesinlikle bırakmalısın. Çünkü sana ciddi zararlar verebilir. Altını çiziyorum. Seviyorsan evlilik yolunda ilerlemen çok daha kolaydır diğer insanlara kıyasla. Çünkü seni asla kaybetmek istemeyecektir ve bunun için çok uğraşacaktır. Hayal kırıklıklarına karşı da düşük toleranstalar. Yani en ufak bir şekilde sen onun kalbini kırdığında çok büyük zarar verebilir sana ya da sözsel anlamda ya da duygusal anlamda zararlar verebilir, manipülasyona geçebilir. Eğer ki o kişiden kopamıyorsan en hızlı şekilde kopmaya çalış. Sana ilk başta zarar verecektir. Bunlar belki küçük ebatta zararlar olacaktır ama sonrasındaki o büyük zararlardan en azından kurtulmuş olursun. Bu tarz insanların güzel bir evlilik ve aile kurma hayali olduğunu unutmayın. Çünkü geçmiş zamanlarındaki o kırıklıklarını özellikle gelecekteki yaşamında yaşamak istemediklerinden dolayı böyle bir psikolojiye girerler. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Lütfen kanalımı takip etmeyi unutmayın. Benden özel yaşam koçluğu ya da ilişki koçluğu almak isterseniz açıklama kısmında yazan kofilere nokta com'dan randevu oluşturmanız mümkündür. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarla takviye etmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.